Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bandicam kullanımını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Bandicam'de bu şekilde genelden arkadaşlar bir video çektiğinizde aç deyip videoyu bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada seçeneklerden gelişmiş ayarlardan Bandicam daha bunları seçip başlangıçta gibi şeyler yapıp yapabilirsiniz. Sonra başka arkadaşlar kaydı otomatik başlat ayarına göre ayar yapıp kaydı otomatik tamamla yapabiliriz. Mesela 10 dakika video yapmak istiyoruz. 10 dakika sonra kendi tamamlanabilir. Videoda arkadaşlar sesle ilgili şeyleri ayarlayabiliriz. Mesela burayı genelde ellemeyelim arkadaşlar. Kayıttan ayarlayalım. Mesela buradan webcam kaplaması sürekli yapabiliyoruz. Fare tıklama efekti ben ekliyorum mesela arkadaşlar. Zaten görüyorsunuzdur orada. Fare imlecini göster, işte böyle şeyler, kaydet durdur, ben bunları kullanıyorum. Buradan ayarlar da yapıp ses ayar yapabiliriz. Yani mikrofonu çekeceksek mikrofon kullanabiliriz arkadaşlar. Bunlar buradan mesela gelişmiş yakalama metodunu kullandan böyle ayarlayabiliyoruz. Efektlerden mesela sol tıklama rengi, sağ tıklama rengi yapabiliriz. Ben bunu kullanıyorum. Mesela vurgu rengi. Arkadaşlar logodan video logo ekleyebilirsiniz. Buradan donukluğu ayarlayıp görüntüyü de seçebilirsiniz arkadaşlar. Webcam yapmak istiyorsanız da yapabilirsiniz. Buradan bunu ekle deyip yapabilirsiniz. Ama ben mesela videolarımda pek kullanmam. Sesli devre, bunu ikinci devre dışı bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kullanılıyor Bandicam. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler. Abone olmayı unutmayalım.